Selam sevgili yengeçlerim, nasılsınız? Umarım hayatınızda her şey yolundadır. Ekim ayında sizi ne gibi gelişmeler bekliyor merak ediyor musunuz? O zaman hiç zaman kaybetmeden hemen tarot yorumumuza geçelim. Canım yengeçlerim, biliyorsunuz abonelerime özel kolektif bir açılımdır bu. O zaman abone olmayıp da bizi izleyen sevgili yengeçlerim, siz de hemen ben kartları kararken abone olup bu güzel enerjimizden faydalanıyorsunuz. Sevgili tarot, Yengeç burcunu Ekim ayında ne gibi gelişmeler bekliyor? Hemen birkaç tane kart açalım bakalım neler gösterecek. O eli kolu bağlı bir yengeç gördüm burada maalesef. Kartlarımız da düştü. Şu anda çözümleyemedik. Daha üç kartta, her zaman dediğim gibi üç kartla bir açılım olmaz. Bakın üç kartı açtım. Ee, sorunu çözümleyemedik. Çünkü neden? Birkaç kart daha açıp görmemiz gerekiyor. Aşkla ilgili bir el kol bağlılığı var burada. Şimdi ilk etapta şunu söylemek istiyorum. Hayalini kurduğun kişi elini kolunu bağlamış senin. Bak bu platonik aşk yaşayan yengeçler için geçerli ya da geçmişinde hani ayrıldığın insanlığı düşünen, hayal kuran bir yengeçsen eğer, çünkü elin kolun bağlı, platoniktir, bir şey diyemiyorsundur, açılamıyorsundur ya da geçmişindeki kişidir artık, böyle gurur da var aranızda, hiçbir şekilde ulaşamıyorsundur, elin kolu bağlı biçimde dengeni kurmayı bekliyorsundur. Bak bu kişiden haber var Ekim ayında, hatta yeni bir başlangıç kartı da çıktı. Bu kişiden çok güzel bir haber alacaksın. Bakın bunu ben yeni bir ilişki olarak görmüyorum çünkü geçmiş kartı da var burada. Geçmişinde olan insan ya da platonik olan bir insan. Hani bu kişiyi tanıyorsun, hayatına girecek kişiyi tanıyorsun ki bu kişinin de Ekim ayında gerçekten artık hayatına girmeye başlayacağını görüyorum. İlişkisi olan ya da evli olan yengeçlere geldiğim zaman da ise e, ilişkiniz biraz bir sallantıda son dönemlerde. Hani ayrılmak mı beraber olmak mı bu bile belirsiz. Çok büyük bir belirsizlik var ki bu evli olan yengeçler için bile geçerli. Hiç düşünmeyin ama bu şekilde karamsar sakın düşünmeyin. Çünkü ben evliliğinizin düzeleceğini görüyorum. Hani mesela evlisiniz ve acaba boşanma mı olacak ya da boşanmaya karar verilmiştir. O boşanma boşanma iptal burada. Direkt bu evliliğin düzeleceğini görüyorum.
Bakalım tarot bize devamında neler anlatacak. İş konularına geçti. İş ve maddiyat konularına geçti kartlarımız şu anda. Evet, böyle iş konularınızda belini büken sorunlar var. Hani korkularınız var, işimden atılır mıyım diye. Bakın iş yerinden gene de çıktı bu kartta. İş yerinden ayrılma korkusu var. Çabalıyorsunuz bu yüzden hani bir çıkış almamak için. Bu eğer kendi işinize sahipseniz sizin için de geçerli. Hani iş yerini kapatma korkusu, kapatmamak için çabalamama, çaba kartını görüyorum. Hani kenarda oturup depresyona girip de e, korkuyorum yapmıyorsunuz. Bir çaba gösteriyorsunuz. Bu yüzden sakın sakın korkmayın. Bakın sakın korkmayın. İş yerinden çıkış da yok size. Hatta hatta çok iyi pozitif haberler de geliyor. İş yerinde de hatta biraz böyle para konusunda biraz daha fazla para gelme ihtimali de çok yüksek. Hani siz işi kaybetmekten korkarken küçük bir zam alma ihtimaliniz var. Evet, devam kartlarımı açtığım zaman da ise bakalım iş konuları ne veriyor. Bakın korkuyorsun, hayal kırıklığına uğrayacağım diye. Çünkü siz bu iş yerine çok emek vermişsiniz. Emeği görüyorum burada, hani emeklerim boşa gidecek, boşu boşuna mı bunca senemi verdim diye düşünüyorsunuz. Ama hiç düşünmeyin. Gerçekten bu iş yerinde ayrılık yok. Hatta küçük bir zam da söz konusu. Eğer kendin işverensen, demin de dediğim gibi bak imparator kartı zaten patronu da gösterir. Eğer kendin işverensen hani kapatma eşiğindesin çünkü e, gelirler giderleri kesinlikle karşılamıyor diye. Artık böyle Ekim sonuna doğru yavaş yavaş gelişmeler olacak. Maddi alanda da toparlamalar söz konusu. Bak para kraliçesi de çıktı burada. Para kralı ya da kraliçesi e, gene iş konusunda ve para konusunda düzeltmeyi, toparlamayı, ayağını yere basmayı gösterir. Yani bu çıkışlardan, işi kaybetmekten falan korkmayın. Hani işi kaybetmeyeceğiniz gibi iş yerinde de daha ileriye gideceğinizi görüyorum burada Ekim ayında. Şöyle bir iki üç kart daha açalım. Başka uyarılar verecek mi bize? Dikkat edin, bakın bir kadından, bir kadını özellikle verdi. Bir kadınla bir tartışma yapacaksınız, bir kavga yapacaksınız. Çünkü bu kadının ağzı çok keskin, böyle kötü haberler verecek, sıkıntılı haberler ya da sizin hakkınızda konuşacak. Bu kadınla bir kavga, bir gürültü söz konusu burada. Fakat e, kazanan taraf da siz olacaksınız. Çünkü siz zaten bileceksiniz, yani gerçekten düşünerek hareket edeceksiniz. Öyle gidip de hemen saldırıya geçmeyeceksiniz kadına. Düşünerek nasıl bir taktik uygulamam gerekiyor diye. Çünkü bu kadın ağzı çok pis bir kadın. Hani boş boş konuşan bir kadın, onu da susturacaksınız. Tabi bu arada gene falımı kapatmıyorum. Çünkü sizin için de melekler ve atalarından güzel bir e, melekler ve atalar kartından daha doğrusu güzel bir kart çekip e, bu ay yengeç ne yapsın diye sormak istiyorum. Size güzel bir tavsiye versin bu ay için.
Yılan çıktı, deri değiştirin diyor. Hani bak böyle tamam burada geçmişindeki kişiyle birleşeceksin, edeceksin de şu korkuları falan bir bırak, bir tazelen, bir kendine gel. Zaten uzun süre böyle bir depresyonlu durumların oldu, işlerinin kötü gitme durumu oldu ki burada da gördük zaten her şeyin kötü gitme durumu. Şöyle bir tazelen, bir derini değiştir, şöyle taptaze olarak geri dönüş yap diyorum sana. Hani kendine güven. Sevgili yengeçlerim, hayatınızda her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın ama benimle kalın.